Ago.
Dragon Fang!
Ben cevabımı aldım. Teşekkürler. Power Stone geç. Prince of Persia'lar. Bu ikisi zaten ikinci ve üçüncü oyunun e, P S P versiyonu. Ama Forgotten Sands'ı merak ediyorum. Forgotten Sands PlayStation üçe çıkmış bir oyun. Bu PlayStation üçe çıkmış bir oyunu nasıl P S P'ye yapmışlar? Ona bir bakalım. Evet, bundan sonra P S. Mükemmel. iki bin sekize iki bin on oyunu. Ana menüye bak, animasyonlu. Eee. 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 Vallahi Tayfun, Tenchu T'de. Daha T harfi de gelene kadar iki ay geçer biz. Kötü bir haberim var arkadaşlar. Kötü bir haberim var ki oyunu başlatamıyorum. Kötü bir haberim var ki oyunu başlatamıyorum. Evet, şu an P S P'nin arayüz açılması lazım. Ah, yaptım, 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 devam, go. Play.
They say that we are made to meet our destiny. That fate will one day find us.
Yok, New Game için sadece isim girmem gerekiyordu.
I can tell you it is true, for it all began with this prophecy.
İsim büyük ihtimalle şey yaparken sıkıntı çıkardı. Bu oyun Wii versiyonu bambaşka, P S P versiyonu bambaşka, bir de konsol versiyonu bambaşka.
You will die by the blade he brings. As sure as winter follows fall, and day turns to night.
Bilmeyenler varsa Prenses seslendirmeni bu arada Spider-Man'i seslendirmeni.
A lonely hero with the blood of kings, no mortal soul can withstand his might.
iki bin on sekizdeki. Ve Ben on Alien Force'daki Ben'in seslendirmeni.
This was the prophecy foretold to Ihud, mightiest of the fire spirits.
Tamam, boş yapma. Boş yapma, oyunu başlat diyeceğim, geçilmemiş cutscene, mükemmel. Hadi cutscene'i bekleyeceğiz.
Ihud sent his assassin to kill every man in the kingdom with royal blood,
Ubisoft çok yaba sıkıntı serde öyle, özellikle Double Agent'te PlayStation iki, Xbox ve Xbox üç yüz altmış oyunu başka.
in hopes that he would prevent the prophecy.
Ya o dönemde çok oyun zaten. Bir oyun yedi sekiz farklı platforma çıkıyordu. Ve bambaşka oyunlardı. Artık günümüzde kalmadı, hepsi aynı çıkıyor. Zaten günümüzde zaten üç tane platform kaldı.
My father, King Shahraman, knew nothing of Ihud or the prophecy.
Only that his family was under attack.
iki x almayı çok, çok şık diye korkuyorum ama neyse.
Fearing for my life, he tried.
İyi çökmedi.
Keep following. Don't stop now.
Abi tipe bak, bu nasıl tip?
Who are you? Show yourself.
Adamın tek gözü kapalı.
<laughs> There isn't much to show, really.
Prenses tipini ne yaptınız?
Not in this world.
Are you?
Ama kıyafet ikinci oyunun kıyafeti yine.
What do you want?
I want your help, and in return...
Boş yap, bu ilerlet. Bu ne? Abi oyun iki boyutlu gerçekten. Oğlum bundan beş sene önce çıkmış Prince of Persia oyunda üç boyutluyken bu oyun iki boyutlu.
These strange orbs pulse with magic.
Duvarda yürümesine bak.
What are they?
Nintendo D S Flashbacks.
Magic like this is common here. It binds this enchanted place together.
Kuşatmaya başladı. Abi bu bambaşka versiyonu aynı oyunun. <laughs> Bak öyle bitine gir. Şuna bak.
Please follow. All will become clear in time.
Allah'tan oyun hızlı da. Dövüş, dövüş sistemine sonu merak ediyorum şimdi. Bakalım nasıl bir dövüş sistemi verecek oyun bana. Combat var mı? Yani combatsız olmaz yani. Tüm oyun atlayıp zıplayarak geçmez. Mutlaka combat vardır.
A whirlwind.
Kaydetme alanı burası büyük ihtimalle.
If you enter it, its magic will carry you upwards.
Tamam değilmiş. Havalandırma şeyiymiş. Bu ne? Bu muydu mekanik? Ben de sandım iyice havalandıracak. Vallahi Batix yazım hatası yapmaman lazım. Burası öyle bir chat.
Who or what are you?
My name is Helene.
Tam böyle atlamamamız lazımmış.
In this world, I am a spirit, invisible except for the magic that surrounds me.
Cümleye büyük harfle başlanır. Oo, biz burada combat açana kadar yarım saat sürer be abi. Biz burada combat açana kadar ooo. Bu oyunlar kanon mu? Portlar kanon değildir abi.
Çünkü zaten kanonluk bir şey kalmadı abi. Ya amına koyayım. Nereye gideceğim? Ha dur, şuradan yukarı çıkacağım. Oradan sağa döneceğim değil mi? Abi Assassin's Creed'le nasıl kıyaslarsın Target?
I knew better than to trust spirits and magical creatures.
Instinct boktan Prince of Persia oyunu en iyi Assassin's Creed oyunu on kat daha iyidir lan.
But still, I wanted to find my enemies.
İnsan utanır lan onu demeye. Sağ ben gerçek kiti. Abi adam gerçek kiti diye nickname almış ya.
Is that a door of some kind?
You are close. It is a portal to another world. My world. If you enter, part of your spirit will remain, and I can retrieve it should harm come to you.
Immortality usually comes with a price.
I am not offering immortality, only a second chance.
<laughs> Gerçek kiti benim. Hı, hayır pek be. Neyse bu oyuna combat açılması uzun sürecek gibi. O yüzden o yüzden sanırsam kapatıp ilerlemek daha mantıklı olabilir. Oyun parkurda var. Ya oyun beş altı saatlik bir şey olduğu için büyük ihtimalle ilk yarım saati parkur gibi. <laughs> Bana adı ben izleyeyim. Ama garip bir şekilde oynaması zevkliymiş.
These minions wear masks to hide their shame of what they have become.
Ah, ah combat, combat.
A servant of the enemy, twisted by his evil power.
on beş dakikada beklenen combat bu muydu gerçekten? Ha dur dur. Time your attacks. Dur. Tamam, combo varmış lan.
Enough! I will follow you no more without answers. Who is this enemy that threatens my family?
Tamam, sadece zamanlama da yapmam gerekiyormuş.
Your foe is Ihud the Fire Spirit. He holds dominion in an ancient palace past the canyon.
Then let us not waste time.